Hazırsak başlayalım. <laughs> Şimdi önce yumurtalarımızı kırıyoruz. Biz bugün oğlumla birlikte size limonlu kek yapacağız. Önce yumurtalarımızı kırıyoruz. Sonra 1 su bardağı toz şekerimizi koyuyoruz. Tut bakalım oğlum. Bunu bırakalım. Tut buradan anneciğim. Evet, şimdi karıştırıyoruz. İstersen buradan da tutabilirsin. Güzelce karıştırıyoruz. <laughs> Evet, şimdi yağımızı koyalım. Sütümüzü koyalım. Ve karıştırmaya devam edelim. Bunu da burada tutabilirsin istersen. <laughs> Evet. Şimdi biz daha önce hazırlamıştık. Buraya unumuzu koyuyoruz. Daha sonra rendelenmiş limonumuz ve yarım limon suyunu sıkıp hazırlamıştık. Daha sonrasında kabartma tozumuzu koyuyoruz. Hepsini beraberinde karıştırabiliriz. Aslında unu ben normalde yavaş yavaş koyuyorum ama <laughs> pek mümkün olmuyor gördüğünüz gibi. Şimdi vanilya şekerini de koyalım. Bunu böyle yapacağız. Böyle yapacağız. Bunu bir yandan böyle ben alayım. Karıştıralım. Aferin sana. Bravo. Şimdi gelelim kalıbımızı eklemeye.
Bunu da kenara koyalım. Bunu da kenara koyalım. Şimdi kekimizi kalıbımıza döküyoruz. Bizde ufak bir püf nokta var. Biz tereyağı seriyoruz. Sıvı yağ koymuyoruz. Sıvı yağla beraber kek kalıbımıza sürmüyoruz. Tereyağı koyuyoruz ki daha çıtır olması için. Evet. <laughs> Evet. Şöyle sıyıralım. Sana verebilirim istersen bunu anneciğim. Tutabilirsin. Evet, böyle iki kişi olunca daha hızlı olması gerekiyor <laughs> aslında ama <laughs> daha yavaş oluyor. Değil mi? Değil mi? Piştikten sonra tekrar görüntü <laughs> vermek isteriz tabii ki. Umarım yani. Size afiyet olsun. Görüşürüz. <laughs>